Bugün Yay burcu için keşif ve macera dolu bir gün. Sırt çantanızı hazırlayın ve yeni deneyimlere kapı açın. Seyahat etmeyi düşünüyorsanız bu fikirlerinizi hayata geçirin. Proaktif olmak size yeni fırsatlar sunabilir. İş hayatında yaratıcı fikirleriniz ile dikkat çekebilirsiniz. Takım arkadaşlarınızla uyum içinde çalışmak, projelerinizi hızlandıracak kantı. Kendinize güvenmeniz kararlılığınızı artıracak ve başkalarına ilham verecektir. Aşk hayatında romantik bir atmosfer vardı. Partnerinizle baş başa vakit geçirerek ilişkideki bağlarınızı güçlendirin. Bekar olanlar içinse ilginç biriyle tanışma şansı yüksek mü? Açık fikirli ve cesur olmalısınız diyor. Sağlık konularında ise enerjinizi yüksek tutmak için açık havada vakit geçirmeniz faydalı olacaktır. Egzersiz yapmak ve doğadayken ruhunuzu dinlendirmek bugün keyif almanızı sağlayacak atanda. Unutmayın, ruh sağlığınız da en az beden sağlığınız kadar önemli.